Ebru Gündeş'in 8 yaşındaki kızı Alara Zarrab yıllar sonra ilk kez görüntülendi. Anne kızın benzerliği herkesi şaşırttı. Magazin Burada Net'ten Adem Demir'in kameralarına takılan güzel astrolist kızı ve arkadaşlarıyla Bodrum'da keyif yaparken yakalandı. Ünlü şarkıcı Ebru Gündeş, önceki gün gözlerden uzak büyüttüğü kızı Alara'yla yakın arkadaşı Derya Ayaydın'ın Cennet Koyu'nda bulunan evine misafir oldu. Yıllar sonra ilk kez görüntülenen 8 yaşındaki Alara'nın annesine olan benzerliği ise dikkat çekti. Temmuz ayında başlaması planlanan konserinden önce Bodrum'da tatil yapan Ebru Gündeş, önceki gün yakın arkadaşlarıyla bir araya geldi. Havuz başındaki mangal partisine katılan Gündeş, yanında 8 yaşındaki kızı Alara'yı da götürdü. Hem kızıyla ilgilendi hem arkadaşlarıyla sohbet etti. Uzun süre kızı Alara'yla sohbet eden Ebru Gündeş'in mutluluğu her halinden belliydi. Mangal partisine makyajsız halde katılan Gündeş'ten çok 8 yaşındaki kızı Alara ilgi odağı oldu. Arkadaşlarıyla sohbet ederken kızından bir an olsun ilgisini esirgemeyen Gündeş, pişen tüm etlerden yedirmeyi de ihmal etmedi. Anne ve kızın birbirine olan benzerliği ise herkesi şaşkına çevirdi. İşte Ebru Gündeş ve kızı Alara'nın mangal keyfinden kareler. Ebru Gündeş enerji topladığı tatilinden sonra sahne ve televizyon programı için hazırlıklara başlayacak. Ebru Gündeş enerji topladığı tatilinden sonra sahne ve televizyon programı için hazırlıklara başlayacak. Gündeş yeni sezonda O Ses Türkiye'de jüri üyesi olarak yeniden yer alacak.